<clears throat> Ne dilediğimi bilmiyorum. Savaşmak için mi doğdum? Zorluklar üstüme kurdun. Herkesin niyeti Nuh'un gemisine binmek. Hiçbiri değil ha uygun. Yalancı ritimler yoktur. Sadece insanlar zordur. Tıpkı bir monster insana zorum. Her zaman aynıydı bu boktan kurtul. Yıldızlar üstünden hedefe doğru. Konuştum yalanlar yoktu be oğlum. Ölümden korkarak yaşayamam. Tabuta dönerim karanlığa. Az kaldı umudum başaracağım. Herkes yeteneğimi kavrayacak. Kültken değerimi anlayacaksın. Küfler ciğerimi sarmış tanrım. Okuluma engel, hayatıma engel, her boka engel. Yanlış kartı oynadım belki ve hayatıma mal olacak ama korkum yok ha. Burası sahne bak değil TikTok. Sıkıp kaçmaya niyetim yok. Her günüm ayrı benim, riskler taşıyarak geçmeli tabi günler. Artist olmayı seçmedim. Rap beni tuttu, bir sanatçı yaptı. Kafamı soyuma yıldıza taktım. Ecdada utanma sakın atattım. Geleceğe bakarım geçmişi yakın. Her şeyin illa bir sebebi vardır. Histerik değilim, salımdan haberim var. Karşıma gelirsin tutarsa panik atan. Çemberi sikmişim felekteki, hadi ortağım gidelim hepsini yapalım karimata. Dediler hip hop'un içinde money de var. Bakamazdım korkarak üzerimdeki duvara. Dar ritmine odaklanıp kanabis sağ artık. Sana da yaptık kanka bir yap yardım. Boş değil olayı inat yaptın. Yeah.